Herkese merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte 3. sınıf konusu olan sayı örüntüleri konusunu pratik yoldan basit bir şekilde işleyeceğiz. Hazırsanız hemen dersimize başlayalım. Çocuklar, bizim iki tip sayı örüntümüz var. Birincisi artan sayı örüntüleri, diğeri ise azalan sayı örüntüleri. Çocuklar, adı üstünde artan sayı örüntülerinde sayılar artarak devam edecek. Belirli bir sayıda artması gerekiyor bunların. Sabit artması gerekiyor. Şekildeki örneği model üzerinde inceleyelim. Bakıyorum birinci şeklimde 4 tane elma var. İkinci şeklimde 4, 5, 6, 7. 7 elma var. Ne olmuş burada? 3 elma artmış. Üçüncü şeklime bakıyorum. 4, 8, 10 elma olmuş. Yine kaç artmış? 3 artmış. Ha, demek ki bir sonraki şekilde de bu elmalar 3 artması gerekiyor. Sayıyorum. 10'a 3 eklersem ne olur? 13 olur. Burada 13 tane elma olması gerekiyor. Sayalım. Her bir satırda 4 tane elma var. 4, 8, 12, bir de burada var 13. Ha, demek ki bu bir sayı örüntüsü. Nasıl bir sayı örüntüsü? Artan bir sayı örüntüsü. Bu sürekli sabit olarak üçerli artarak devam eden bir sayı örüntüsü. Bir de bizim azalan sayı örüntülerimiz var. Azalan sayı örüntülerinde ise çocuklar sayılar azalarak belirli bir şekilde sabit azalarak devam edecek. Çocuklar bakıyorum birinci şeklimde. Zaten bu örneğimizin tersten yapılışı bu. Birinci şekilde bakıyorum 4, 8, 12, 13 tane elma var. İkinci şeklime bakıyorum. 4, 8, 10 elma var. Sonuç olarak burada 3 elma azalmış. 3 elma azalarak gitmiş. Buraya bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 elma var. Burada da 3 elma azalmış. Üçüncü şekle geldiğimde sonuç olarak bu üçerli azalarak devam eden bir sayı dizisi. Son olarak ben 7'den 3 çıkartırsam 4 bulurum. Ha, demek ki burada da 4 elma olması lazım. Bakıyorum 4 elma var. Demek ki bu da azalan bir sayı dizisi. Azalan sayı dizilerinde ise sabit bir şekilde azalarak devam eden sayı dizilerine denir çocuklar. Evet, bunu bir etkinlikle pratik halde bir işleyelim bakalım. Bu boş vagonları biz bir dolduralım. Bakalım çocuklar, bu bize bir sayı dizisi verildiğinde, bu bir sayı dizisi çocuklar. Boş bırakılan vagonlara da biz sayıları yazacağız. İlk önce biz aradaki farkı bulacağız. 44'ten 51'e gelmiş. Yani bu ne olmuş? Sayım artmış. Ha, sayım artıyorsa ne olacak? Bu bir artan sayı dizisi olması gerekir. Artan sayı dizilerinde fark sabit bir şekilde artmaya devam eder. Bakıyorum 44'ten 51'e kaç artmış? Bir onu bulalım.
Şu şekilde yapabiliriz. 44'ten 51'e kadar bir sayalım. 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51. Sonuç olarak kaç artmış? 7 artmış. Demek ki bu 7'şerli artarak devam eden bir sayı dizisi. Kırmızı vagona hangi sayı gelmesi gerekir bundan dolayı? 7 arttırırsam 51'i kaç olur? 58 sayısına ulaşmam gerekir. 58'i 7 arttırırsam ne olur? 65 sayısına ulaşırım. 65'i 7 arttırırsam ne olur? 72 sayısına ulaşırım. 72 sayısını 7 arttırırsam ne olur? 79 sayısına ulaşırım. Çocuklar, buradaki bir artan sayı dizisi. 7'şerli bir şekilde artmış buradaki sayı dizisi. Peki aşağıya bakalım. En baştaki vagonda 68 var. Daha sonra ne olmuş? Bakıyorum ortayı boş bırakmış. Sonra bak burada bulduğum iki tane ardışık bir sayı buldum. Bu vagonlardaki sayıları bir inceleyelim. Ne olmuş? 36'dan 28'e gelmiş. Buna ne olmuş yani burada? Sayım azalmış. Azalıyorsa bu azalan bir sayı dizisidir. 36'dan 28'e kaç azalmış? Bunu hesaplamak şöyle olur. Geriye doğru sayarım. 35, 34, 33, 32, 31, 30, 29, 28. Yani bu sayı dizimde 8'erli azalarak devam etmiş. Demek ki burada 8'erli azalma var. Demek ki ben 68'den 8 çıkartırsam bu vagondaki sayıyı bulurum. 68'den 8 çıkarsa kaç kalır çocuklar? 60 kalır. Bakın bu da geriye doğru ritmik sayma gibi çocuklar. Bu ileriye doğru 7'şerli ritmik sayma gibi. Bu geriye doğru 8'erli ritmik sayma gibi. 60'tan 8 eksiltirsem ne olur? 52 sayısına ulaşırım. 60'tan 8 eksiltirsek 52 sayısına ulaşırız. 52'den 8 eksiltirsem hangi sayıya ulaşırım? Evet, hesaplayın. 44 sayısına ulaşırım. 44'ten 36'ya 8 eksilttiğimde ulaşmam gerekiyor. Eğer ben 44'ten 36'ya 8 eksiltip ulaşabiliyorsam buradaki sayılarımı doğru yazmışım demektir. Bu sayı örüntüsünde bütün sayılar doğru yerlerinde demektir. Peki sayalım 44'ten 36'ya kadar 8 bulabilecek miyim? 43, 42, 41, 40, 39, 38, 37, 36. Evet, 8 buldum. Yani buradaki sayılarım doğruymuş. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz buraya kadardı. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.